Hepinize merhaba dostlarım, T P YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda ise arkadaşlar Enes Batur'un tam ekran abone ol efektini nasıl yaparsınız bunu göstereceğim arkadaşlar. Videoyu geçmeden önce bir açıklama yapmak istiyorum arkadaşlar. İlk videomuzu yaklaşık on sekiz saat önce attık ve yetmiş iki görüntülenme artı on iki abone aldık. Bunun için gerçekten hepinize çok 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 teşekkür ederim. Gerçekten hani ilk açılmış bir kanala göre mükemmel bir sayı. Bu arada arkadaşlar kanala hala abone olmadıysanız ve videoya hala like atmadıysanız like atıp bir de kanala abone olursanız gerçekten çok güzel olur arkadaşlar. Like atmayanların da veya kanala abone olmayanların da canı sağ olsun. Her neyse arkadaşlar, ilk öncelikle bir efektimizi görelim. Ondan sonra kendi videomuz için nasıl tasarlanır onu öğrenelim. Evet arkadaşlar, sizlere ben zip'in içinde e, bir klasör vereceğim. Effects Burada adlı bir klasör. Bu klasörü açtığımızda arkadaşlar Footage ve Enes Batur orijinal abone ol animasyonu diye bir After Effects uzantılı dosyamız var. Bunu açtığımızda arkadaşlar şöyle bir e, alan bizi karşılar. Bu alanda arkadaşlar ayarlar, son hali ve elleme diye bir klasör var. Elleme adlı klasöre dokunmanızı önermiyorum, adından, e, adından da anlaşıldığı üzere. Bizi ilgilendiren kısım arkadaşlar ayarlar ve son hali adlı klasörler. Ee, ilk öncelikle arkadaşlar ben After Effects C C iki bin on dokuz sürümünü kullanıyorum. Siz de bu sürümü kullanabilirsiniz. Ben size bu sürümü öneriyorum. İlk öncelikle bir arkadaşlar projemizi bir izleyelim. Mesela gördüğünüz gibi böyle bir efekt. Hani Enes Batur'un tamamıyla hani aynısı değil. E, fakat benzeri gerçekten de hatta bence daha güzel abicim. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle izletmek gerekirse hani böyle bir efekt. Ee, şöyle aynen bu şekilde bir efekt arkadaşlar. Şimdi mesela ilk öncelikle biz şuradaki diğer videolar oto, otomatik oynat falan bunları nasıl değiştiririz bunu göstereceğim. Arkadaşlar ilk öncelikle şurada e, sıfır nokta pardon sıfır bir nokta ayarlar diye bir klasörümüz var. Bunun yanındaki bu işareti tıklıyorum arkadaşlar. Daha sonrasında fotoğraflar, e, buraya dokunmanızı önermiyorum. E, sesler ve yazılar. Bizi ilgilendiren kısım arkadaşlar yazılar kısmı olacak. Buraya geleceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi abone ol yazısı. Siz e, abone ol yerine buraya subscribe falan yazabilirsiniz. E, bu sizin kendi tercihinize kalmış bir şey. Şöyle üzerine çift kez tıklayıp hani iki kez tıklayıp e, buraya istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Bu arada After Effects'i, daha doğrusu bu projeyi ilk açtığınızda sizlere bazı e, font hataları verecektir. Fontumuzun ismi arkadaşlar Roboto e, Regular e, adlı font. Gidip indirebilirsiniz arkadaşlar Google'dan araştırarak. Her neyse, e, aynı şekilde arkadaşlar burada abone ol, e, abone olundu yazısı da var. E, burayı da değiştirebilirsiniz. Beğen önce, beğen sonra falan bunları değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ve beğenmeme tuşu var. Hani burayı da e, sıfır yazarsanız hani kimse beğenmemiş olur. Yani güzel bir e, şey yapmış olursunuz. Her neyse. Diğer adlı yer var. Burası da arkadaşlar işte arat, bul falan e, bunlar arkadaşlar. E, bunları değiştirebilirsiniz. Şöyle aynı şekilde. Daha sonrasında arkadaşlar yazılar e, bölümünü kapatıyoruz. Ve arkadaşlar final proje adlı projemize geliyoruz ve son halini görüyoruz arkadaşlar. Aynı bu şekilde bir efektimiz var. Biz bu efektimizi nasıl green screen yapacağız hemen sizlere onu söyleyeyim. Arkadaşlar ilk öncelikle layer bölümünden new Solid diyeceksiniz ve daha sonrasında arkadaşlar altta bir color yazar. Bu color'a tıklayıp hemen şöyle e, yeşil yeri seçiyoruz ve OK butonuna basıyoruz. Şimdi efektimiz gitti. Neden gitti arkadaşlar? Çünkü bunlar e, solidimiz efektimizin üstünde. Biz bunu buradan tutup en aşağıya doğru sürüklediğimiz zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar efektimiz artık green screen olmuş bir şekilde. Render almak için Composition Pre-Render butonlara basarak ve render butonuna basarak arkadaşlar renderınızı alabilirsiniz. Teşekkürler videomu izlediğiniz için. Bu projenin indirme linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Discord adresimin açıklama kısmında, oradan gelmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize çok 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 iyi bakın. Sağlıcakla kalın.